Cümleten selamünaleyküm dostlar. Bugün gündeme dair önemli haberler var. Sizlere A'dan Z'ye haberleri en özet şekilde Bilal FZA lisanıyla anlatmaya ve aktarmaya bodoslama haberler. Buyurun videoya dostlar. İlk olarak İsrail-Gazze görüşmeler devam ediyor. Ateşkesin tekrardan yürürlüğe girmesi için alt görüşmelerin hayat bulacağı ve İsrail basınına göre ise Hamas ile esir takası görüşmelerinde ilerlemenin olduğu, yakın bir zamanda tekrardan ateşkesin sağlanacağı iddiası önemli. İsrail medyası Hamas ile esir takası ve Gazze Savaşı'nın sona erdirilmesine yönelik müzakerelerde ilerleme sağlandığını yazdı. Trump'ın Netanyahu'ya baskısı, o bir taraftan ise Türkiye'nin Erdoğan'ın Netanyahu'ya baskısı. Azerbaycan, Türkiye görüşmeler. Türkiye, İsrail, Azerbaycan'da biliyorsunuz Azerbaycan başkenti Bakü'de görüşmeler yapılıyordu. Ve Türkiye'nin şartlarından biri, hani Azerbaycan'da Bakü'de yapılan görüşmeler, Suriye konulu görüşmeler, Türkiye-İsrail arasında Suriye'de çatışmasızlık görüşmeleri. Diğer taraftan Türkiye'nin şartlarından biri ise İsrail'e Gazze konusunda ateşkesi tekrardan yürürlüğe koyacak ve bunu hızlandıracak yönde çalışmalara hız vermesi. Türkiye bunu da şart koşuyordu ve İsrail basını Gazze'de ateşkes tekrardan yakın zamanda yürürlüğe girecek iddiası. Hamas heyeti yakın zamanda Mısır'ın başkenti Kahire'ye giderek tekliflere yanıt verdi. İsrail'in ve Amerika'nın tekliflerine yanıt verdi, olumlu yanıt verdi. İsrail tarafının ise bu işe sıcak bakmaya başladı. Yani ister istemez sıcak bakmaya başladı. Amerika'nın ve Türkiye'nin baskısıyla beraber haydi hayırlı haberler gelecektir inşallah Gazze'den, Filistin'den. İsrail basınına devam ediyorum. Manşeti görüyorsunuz. Yediot Ahronot gazetesi aynen şöyle yazıyor. Amerika İsrail'e 2 ay içinde Suriye'den çekileceğini duyurdu ve böyle bir kapaktan. Başta Suriye Başkanı Ahmet Şara, Netanyahu, Trump ve Erdoğan Suriye konusunda Türkiye'nin dediği oluyor. Amerika Suriye'den tüm askerlerini çekme süreci 2 aylık süreçte hızlanacak. Haziran ayı sonunda bu süreç tamamlanacak. İsrail Türkiye ile Suriye konusunda tam bir antlaşmaya ister istemez gitmek zorunda. Suriye'de Türkiye ne derse, Türk devleti ne derse o olur. İsrail bile artık bunu yavaş yavaş kabullenmeye başladı. Yapacak başka bir şeyleri yok. Ve Trump Orta Doğu turunda Arap ülkeleri İsrail'den sonra Türkiye'de geleceği iddiası iyice yükselmeye başladı. Haydi bakalım, çok sıcak gelişmeler şu sıcak günlerin, sıcak ayların gelmesi arefesinde iyice haberler yükseliyor. İnşallah Türkiye'mizi daha da kalkındıracak, Türkiye'mizi daha da dünyada coşturacak haberler bizim etrafımızda vuku bulmaya haydi, haydi devam.
Ermenistan ve Azerbaycan arasında son dakika haberler. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan yaptığı açıklamada Azerbaycan'la tekrardan bir savaş başlatmak istemiyoruz. Bu yönde asla ama asla girişimimiz olmayacak. Biz Azerbaycan'la barış antlaşmasına imza atmak istiyoruz. Barış olacak. Her iki halk da barış içinde yaşamayı hak ediyor dedi Nikol Paşinyan. Ula aferin la, aferin la. Nikol Paşa. Boşuna Ermenistan'da <laughs> Nikol Paşa lakabı takılmadı. Hatta ki buna Türk Nikol diyorlar. Tabi Ermeni muhalefeti Nikol Paşinyan'a bunu hakaret olarak söylüyor. Yani Ermenistan'da en büyük hakaret Türk. Bir kişiye Türk dersen yani ona böyle yedi ceddine sövsen daha hafif gelir. Öyle bir durum var. Ermenistan'daki lakabı Nikol Paşa, Türk Nikol. Ve şimdi Nikol Paşinyan'dan bugün son dakika bir haber. Biz Azerbaycan'la artık savaş mavaş istemiyoruz. İki halkın barış içinde yaşamasını istiyoruz. Yakın zamanda Haziran ayında Ermenistan penceresinde, Kafkasya penceresinde de Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan büyük bir antlaşma inşallah imzalar atılacaktır. Karabağ sorunu ve tabii ki Zengezur ve tabii ki Kafkasya'daki o büyük problem tarihin raflarına kaldırılmış olacak inşallah. Macaristan, bizim Avrupa'daki uç beyliğimiz Macaristan Başbakanı Viktor Orban. Bugün alınan karar Macaristan'da adeta Avrupa'yı deliye çevirdi. Macaristan Başbakanı Viktor Orban aynen şunu söylüyor. L'sini, G'sini, B'sini, T'sini bilmem neydi belirsizleri ben artık takmam. Macaristan'da tüm L'ler, G'ler, B'ler, T'ler yani erkek erkeğe, kadın kadına, bilmem kim kime, dumduma. Artık bunlar toplumsal, kamusal etkinliklerin yasaklandığı, hiçbir şekilde etkinlik yapamayacaklar. Oymuş, buymuş, bayrakmış, bilmem yürüyüşmüş, gösteriymiş, bilmem ne haftasıymış yapamazlar dedi Viktor Orban. Avrupa'yı dahmıyorum. Onların dünyaya empoze etmeye çalıştığı, toplumların yapısını bozmaya çalışan bu tür durumlara karşıyım. Ben asla asla Macar halkının toplumsal yapısını bozamam. Gençlerimizi böyle olmasına izin vermem dedi Viktor Orban. Bravo. Türkiye-Libya arasında ilişkiler öyle bir gelişiyor ki hem merkezi Trablus hükümeti hem de Hafter tarafıyla gelişiyor. Biliyorsunuz son dönemde Hafter Türkiye ile birçok antlaşmaya, imzalara son sürat başladılar. Onlardan biri daha. Libya Kalkınma Fonu Direktörü yani Kalkınma Bankası Başkanı Belgasim Halife Hafter Türkiye'de yeni bir kalkınma projeleri için antlaşmalara imzalar atıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Hafter'in yeğeni galiba ya da Hafter'in oğlu diyelim.
Türkiye'de yeni antlaşmalar hayat buluyor. Türkiye, Bingazi'yi, El Bayda'yı, Şahat'ı, Tobruk'u, yani Libya'nın doğusunda birçok altyapı, üst yapı projeler, yol bakım, okul, hastane çalışmalar son sürat başlıyor. Türkiye, Libya'nın batısıyla Libya'nın doğusunu beraber kalkındıracak, inşa edecek. Türkiye iki tarafı masada uzlaşı, büyük uzlaşı. Hayırlı olsun. Yani bu an bir hayaldi sevgili dostlar. Bugüne kadar Hafter tarafıyla bir çatışma içindeydi. Türk İHA'ları, SİHA'ları Hafter tarafını habire tıpalıyordu. Biliyorsunuz, anlatıyordum ben bol bol. Tabii bundan 5-6 yıl önce. Şimdi işler tam tersine döndü. Uluslararası diplomasi, uluslararası siyaset böyle bir şey. Uluslararası siyaset ilişkilerinde, uluslararası ilişkilerde duygusallığa yer yok. Toplumlar arası ve devletler arası ilişkilerde duygusallığa yer yok. Önce tokadı atarsın, ondan sonra gel bakayım, gel evladım gel, seversin. Türkiye'de tüm bu bölgenin babası olduğundan dolayı hem döveriz hem severiz canım. Devam. Oho, Libya, Libya, akın akın Türkiye'ye geliyor Libya. Hafter tarafının askeri heyeti ve Kalkınma Bankası heyetleri akın akın Türkiye'ye geldi. Şimdi sıra Trablus hükümetinde ve Trablus merkezi hükümetinin Türkiye destekli UMH hükümetinin Genelkurmay Başkanı, o da bugün itibariyle Türkiye'ye geldi. Birçok noktada incelemelerde bulundu. TUSAŞ'ta incelemelerde bulundu. Arkada Anka SİHA'sını görüyorsunuz ve bayağı samimi kucaklaşma. Çünkü daha önceden tanışan durumlar. Yani biz Libya'nın batı tarafıyla, başkent Trablus tarafıyla en baştan beri en yakın ilişkilerimiz var. Desteklediğimiz taraf onlar. Bunları biz eğitiyoruz, yetiştiriyoruz, donatıyoruz. Şimdi onlar da abilerine, babalarına geldiler. Biz de sizler beraberiz. Bize de yeni yeni teknolojiler, yeni yeni silahlar, yeni yeni mühimmatlar ver diyor. Ey abimiz Türkiye, Libya bunu istiyor. Size helali hoş olsun ey Trablus, ey Libya. Vereceğiz tabi. Hafter tarafıyla ilişkileri kurup size kat kat veriyoruz zaten. Vermeye de devam edeceğiz inşallah. Çünkü arada bir cızbızlık yapacak olursa Hafter tarafı, siz bizim yerimize zaten çakacağınızı çakacaksınız, yapacağınızı yapacaksınız. Yok artık diyeceğimiz haberlerden bir diğeri. Hanslar Helgalar diyarı. <laughs> Anladınız. Almanya Genelkurmay Başkanı Türkiye'de ve Aselsan'ı ziyaret etti. İşte o anlar. Ne geliyorsun lan Hans? Niye geldin? Nelere bakıyorsun Aselsan'da? Neleri inceliyorsun böyle iştahlı iştahlı? Bak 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 bak, bir de gülüyor. Ne bu muhabbet? Var bir bildikleri, var bir talepleri, var bir istekleri. Almanya Genelkurmay Başkanı durdu durdu. Yıllar yıllar sonra Almanya Genelkurmay Başkanı'nı Türkiye'ye gönderdi. Bak sen. Alman Genelkurmay Başkanı Aselsan'a yaptığı ve diğer kurum kuruluşlarımıza yaptığı ziyaretle beraber acaba ne isteyecekler Türkiye'den? Acaba reisten ne isteyecekler?
Gel, gel Hans, gel Helga, gel çocuğum gel. Sen de geleceksin dediydik. Bilal Feyza Almanya'da gelecek dediydi. Aha da Alaman'da Türkiye'nin kapısında. Daha çok gelecekler. Sürü sürü, akın akın gelecekler. Hepsi Türkiye'nin kapısının önünde sıra olacaklar. Kuyruk olacaklar. Gelin. Sıra bizde. Sıra bizde. Moskov ayısı korkusu hepsini Türkiye'nin kapısına yığacaktır. Hele bir de şimdi Amerika'dan sarıların Trump çıktı. Bir de o vuruyor Avrupa'ya. <laughs> Aferin la sarı camış. Al buyur. Hepsi gelecek dedim. Bu da geldi. Kim? Almanya'dan sonra Fransız Deniz Kuvvetleri Komutanı Türkiye'de. O da geldi. Vay arkadaş, ne oluyor la bunlara? Ne oluyor bunlara? Ne olacak? Tutuştular. Moskov korkusundan tutuştular. Tutum tutum tutuşan Avrupa, tutum tutum tutuşan Almanya, Fransa, Türkiye'nin kapısında en başta onlar geldiler. Avrupa'yı taşıyan güç Almanya ve Fransa. Türkiye'nin kapısında yatıp kalkmaya başladılar. Almanya ilk kez geldi. Ha, Fransa daha önce çok defa geldiydi. Ama Almanya <laughs> ilk kez bu kapıyı araladı. Almanlar da Türkiye'nin kapısına geldikten sonra siz varın düşünün olayları. Tabii bu iş kimin hoşuna gitmeyecek? Bu iş Zirtakilerin, Yunan'ın hoşuna gitmeyecek. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Fransa? Hani sen bizle beraberdin. Hani Paris, Atina, dost, kardeş, düşman, Türkler, Ankara. Ne oluyor? Ankara'dan telgraf topuna Ankara'ya akın akın telgraf geliyor. Ne telgrafı? Antlaşma yapalım. Ey Ankara, ey Türkiye, bizi yalnız bırakma. Moskov belasına karşı Johnny'ler bizi, Amerika bizi cız cıbılak ortada bıraktı. Bari sen bırakma ey Türkiye. Telgrafı. Telgrafın tellerini biz sizin bir tarafınıza iliştireceğiz. <laughs> Neyse, devam. Polonya Başbakanı Kursk yaptığı açıklamada artık yeter dedi. Artık yeter. Ukrayna'ya öyle bedavaya silah verme, bedavaya yardım etme dönemi bitti. Bundan sonra biz de kazanmak istediğimizi kazanacağız. Biz de zenginliklerimizi Ukrayna'ya beleş yola vermeyeceğiz dedi Polonya Başbakanı Kursk. Neymiş? Polonya Başbakanı Tusk. Kursk dedim ya. Neyse anlayın siz dostlar işte Polonya Başbakanı <laughs> Tusk aynen şunu söylüyor. Artık Polonya safça yardım etmeyecek. Saf, saftirik değiliz. El alemin kerizi biz değiliz. Ukrayna'nın yeniden inşasında başkaları para kazanırken, başkaları, anlayın siz, biz uzaktan bakmayacağız. Biz sadece dayanışmak için bir durum ortaya koymayacağız. Biz de Ukrayna'nın yeniden inşasında başkaları gibi, başka ülkeler gibi biz de para kazanmak istiyoruz dedi Polonya Başbakanı Tusk.
Bir yere kadar. Bir yere kadar. Zelenski Ruslarla ille savaşı devam ettirmek istiyor. İlla Almanya'dan, Avrupa'dan, Polonya'dan destek istiyor. Alıyor da. Ama artık Avrupa bu iş bitiyor. Paraları bitiyor. Onlar da sıkıntıya girmeye başladılar. Bu iş sürdürülebilir değil. Amerika zaten Ukrayna'ya desteğini vermeyeceğini beyan etti. Anlaştın, anlaştın, anlaşmadın Ruslarla ben karışmıyorum diyor. Amerika, Trump Avrupa'nın başına kalacak. Ukrayna Avrupa'da bu işten cız bızıt sıyrılmaya çalışıyor. Bizim için sıkıntı yok. Biz zaten her türlü paramızı alıyoruz. Yani Ukrayna'ya biz satışlarımızı yapıyoruz. Teknolojiler, Türk teknolojilerini satıyoruz. Savaş gemileri satıyoruz. İHA'lar, SİHA'lar satıyoruz. Silahlar satıyoruz. Onu bunu satıyoruz. Bizim için sıkıntı yok. Almanya düşünsün. <laughs> Da Polonya. Keriz biz miyiz? Demeye başladılar. Günaydın. Türkiye, İtalya ve Irak. Büyük bir proje, dev bir proje. Ortak çalışma başladı. İtalya, Türkiye, Irak, Basra Körfezi'nden yeni bir denizaltı boru hattı inşa edilecek. Ham petrol ihracatını arttırmayı planlıyor Irak. Basra Körfezi'nden, o hani Katar'ın bulunduğu, İran'ın bulunduğu, Irak'ın bulunduğu Basra Körfezi'nden yeni bir petrol denizaltı hattı oluşturulacak. Bu hat İtalya, Türkiye ve Irak tarafından, şirketler tarafından yapılacak. Ardından oluşturulan hatla beraber çıkarılacak olan petrol Basra Körfezi'nden Irak, oradan Türkiye, oradan Avrupa'ya satılacak. Haydi, mükemmel bir haber. Aha da manşeti görüyorsunuz. Elhamdülillah. Her yerdeyiz. Her yerdeyiz. Kıvrak İtalyanlar Türkiye'nin yanında olmaya devam ediyor. Meloni abla. Ve günün bomba haberlerinden biri bu sevgili dostlar. Yine Kıbrıs konusu, yine Türk devletleri konusu, yine Türk devletlerinin Kıbrıs'ı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni sattı dediğimiz haberlerin bir devamı. Yeni bir gelişme, önemli bir gelişme, çok kritik bir gelişme. Ne oluyor? Türk devletleri Avrupa Birliği ile yaptıkları işte o zirvede, toplantıda Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan, AB ile yaptıkları toplantıda antlaşmaya imza atmışlardı. Avrupa Birliği 12 milyar euroluk ticaret kalkınma parasını bu 4 Türk ülkesine gönderecekti. Yani ticareti geliştirecekti. Avrupa ile Türk dünyası arasında ticaret gelişecekti. Bunların şartları içinde birçok maddeler vardı. Bugün çok önemli bir açıklama yapıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bayındırlık Bakanı Sayın Erhan Arıklı yaptığı açıklamada Türk devletleri bu antlaşmaya 4 Türk Cumhuriyeti Birleşmiş Milletler'in 541 ve 550 sayılı BM kararlarını bilmeden imzalamış dedi.
Ne dedi? Vallahi aha ben demiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bakanı söylüyor bunu. Yani o bayağı Türk dünyasıyla ilişkileri kuvvetli olan bir kişi. Önceden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kırgızistan Fahri Büyükelçisiydi kendisi. Yıllarca Kırgızistan'da kaldı. Dört Türk devleti Kıbrıs konusunda Rumlarda elçilik açılması falan ve AB ile yapılan antlaşmada antlaşmayı bilmeden imzalamışlar. Şimdi bu bize mantıksız geliyor ama kendisinin açıklamaları var. Kıbrıs medyasına, Kıbrıs basınına düşen o açıklamayı sizlere paylaşayım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bayındırlık Bakanı ve YDP Yeniden Doğuş Partisi Genel Başkanı Sayın Erhan Arıklı'nın açıklamasını canlı yayında yaptığı bugün Bayrak Radyo Televizyon 1 kanalında yaptığı BRT1 Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin resmi devlet televizyonudur. Onda yaptığı açıklamayı hep beraber dinleyelim.
Peki. Tamamlayalım, bitirelim. Aslında bir soru daha vardı aklımda. Onu sonraya bıraktım. Türk dünyasında neler oluyor? Fire mi veriyor <coughs> konusu var. Sizin bir cümle alabilirim.
Vaktimiz ne kadar?
Çünkü <laughs> diplomasi forumunda herhalde bu konuyla ilgili birebir temaslarınız oldu.
Evet, görüştük. Ben zaten daha önceden Kırgızistan'a gittim. Tam bu Semerkant'taki toplantı öncesi Kırgızistan'a gittim ve orada Cumhurbaşkanı ile konuştum. Cumhurbaşkanı bana söylediği bir şey var. Ne ben ne de diğer cumhurbaşkanları 641 ve 550 sayılı karar nedir bunu bilmiyorduk. Orada Kıbrıs'la ilgili bir cümle de yok. Kıbrıs'ın adı da geçmiyor. Bize enteresan bir şekilde bunu önümüze koydular ve imzaladık. Diğer cumhurbaşkanları ne düşünüyor bilmiyorum ama Sayın Sadır Caparov, Kırgızistan Cumhurbaşkanı, Kıbrıs'ın adı geçmediği için o ilgili kararlarında nereye gittiğini de farkında değildik. Dolayısıyla imzaladık. Kırgızistan'dan diğer cumhuriyetlerin yaptığı gibi gidip orada elçilik açmak gibi bir hareket asla söz konusu olamaz dedi. Üzgünüm ama bunu bir başka programda daha detaylı konuşmak isterim.
Detaylı konuşmamız gerekecek.
<clears throat> Evet. Canlı yayında Yeniden Doğuş Partisi Genel Başkanı ve Bayındırlık Bakanı Sayın Erhan Arıklı aynen bunu söyledi. Kendisi Kırgızistan'da yıllarca kaldı. Orada zaten profesördü. Ve ayrıca Fahri Büyükelçiydi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Büyükelçisiydi Kırgızistan'da. Bu açıklamayı canlı yayında işte böyle duyurdu. Türk devletlerini, 4 Türk devletini Avrupa Birliği kandırdı. Önlerine bir dosya koydular. İşte bunlar siz de aramızdaki yapacağımız ticarette o 12 milyar euroluk ticarette bir işte başlangıç olayıdır. Onu bir imzalayalım falan babında bir süreç yaşandı ve ardından Türk devletleri bunun altına imzayı attı. Kırgızistan Başkanı Sadık Caparov benim çok yakın arkadaşımdır. Evet, kendisiyle çok yakın görüşürler. Her gittiklerinde beraber görüşürler.
Orada bana birebir söyledi. Kırgızistan'a gittiğimde birebir söyledi. Bizi Avrupa Birliği kandırdı. Biz 541 ve 550 sayılı BM kararları, Kıbrıs konulu BM kararı bu. 1974'te işte Türkiye Kıbrıs'ı işgal etti. Ardından işte Kıbrıs'ta kurulan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hiçbir ülke tanıyamaz. Onları içeren maddeler silsilesi Birleşmiş Milletler kararı, onu bilmeden imzaladı diyor Sayın Erhan Arıklı. Önemli, çok önemli bir çıkış. İnşallah öyledir. İnşallah bu durum böyledir ve hani bu daha bakın Türkiye daha bir söz söylemedi. Sayın Erdoğan, Sayın Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan bir şey söylemedi. Sadece bugün Sayın Hulusi Akar Paşa'mız bir konu bir gündeme getirdi. Bu Türk devletleriyle Avrupa Birliği'nin Türk devletlerini sıkıştırması, köşeye sıkıştırması, Kıbrıs Rumlarını, Rum tarafını illaki tanı falan elçilik aç, bunları gündeme getirdi. Hulusi Akar Paşa'mız, onu zaten izleyenler vardır. Ama bakın burada da Sayın Erhan Arıklı'nın o açıklamasında dikkat çeken detay şu bakın. Kırgızistan Başkanı Japarov bana şunu söyledi diyor. Rum tarafında büyükelçilik, yani Kırgızistan'ın büyükelçilik açma gibi bir düşüncesi ve durumu yoktur, olamaz babında bir açıklaması var. Bakacağız ne olacak, ne bitecek. Türkiye, Türk devletlerinin kulağını mı çekecek? Siz ne yapıyorsunuz, aklınızı başına alın. Siz durdunuz durdunuz bilmeden bir kağıda nasıl imza atarsınız? Yoksa başka bir durumlar mı var? Yoksa Türkiye'nin bu işi tamam hadi siz yapın, daha sonra farklı yönde Kıbrıs Rumlarını Yunanistan'ı köşeye alacak şekilde, Avrupa Birliği'ni köşeye alacak şekilde sıkıştırırız ya da Türk devletleri hala Rusya'nın arka bahçesi mi olmaya devam ediyor? Yani Azerbaycan hariç. Türkiye, Azerbaycan biriz, beraberiz. Bakın Türkiye, Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Bu asla. Kim ne derse desin. Yok Azerbaycan şunu yap. Azerbaycan, can kardeş Azerbaycan. Arkadaş. Kimse bizi ayıramaz. Ama diğer Türk devletlerinde bir sıkıntı var mı? Var. Onlar daha böyle tam olarak olgunlaşmadılar. Türkiye bu iş için çok uğraşıyor. Avrupa Birliği de bu işi baltalamak için çok uğraşıyor. Ve yaşanan süreç işte ortada. Bakalım ilerleyen günlerde, aylarda ne olacak? Bizler Türkiye, Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, o olur, şu olur, bu olur. Yolumuza bakmaya devam edeceğiz. Diğer Türk devletleri kardeşlerimiz de gelirler gelirler. Gelmezlerse, bize karşı duruş sergilerlerse, onu devam ettirirlerse onlar bilirler. Biz yolumuza bakmaya devam edeceğiz. Olaya gel olaya. Bizim Türk balıkçı Yunan sahil güvenlik botunu Yunan askerlerine av tüfeğiyle bam bam avladı. <laughs> Vay arkadaş, olmayan iş Zirtaki'nin başına geldi. Yunan ordusu, Yunan hükümeti yaptığı açıklamada Türk balıkçı teknesinden bize ateş açıldı. Askerlerimiz canını zor kurtardı, kaçtılar dedilerdi. 3 günlük bir haber.
Ben sizlere bunu anlattım. Yani sıradan bir olaydı. Çünkü Yunan'ın abartması bu işi hani böyle kendisine haklı çıkaracak bir durum olarak düşündüğümden size bu haberi anlatmadım. Ama bugün bakın canlı yayında Yunan bu konuyu işlemeye devam ediyor. Şöyle saçma, şöyle yapalım. Saçma delikleri var. <laughs> Artık nasıl gösteriyorsak. O saçma delikleri bakın kamerada gösteriliyor. Yunan sahil güvenlik botunu avlayan bizim Türk balıkçı teknesinde eline kırmalıya almış ya da pompalıyı <laughs> almış. Yunan'a ulan gel dedi, ağzına yandığımız zirtakiti bam bam sıkmış iddiası Yunan basınında. Aha da anlatıyorlar. Gerile gerile anlatıyor. <laughs> Tabii Yunan Genelkurmay Başkanlığı, Yunan ordusu, Yunan basını şöyle anlatıyor. Türk balıkçı teknesinin elinde bir sürü Kalaşnikov vardı, makineleri vardı. Tat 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 tat, bizi taradılar falan, zor kaçtık. <laughs> Yalanı bata. Yok roket vardı, yok füze vardı, yok atmaca gemisi var, füzesi vardı. Ağzına yandığımız zirtakisi. Yalanın bini bin para. Bizim balıkçı teknesi adam yanında güvenlik olsun diye bir tane kırmayı koymuş, bir tane tüfeği koydu herhalde. Yunan teknesi de gelince iki tane sıkıverdi. Onlar da arkasına bakmadan nasıl kaçmışlar. Ama o Yunan nasıl kaçmış? Nasıl mı? Aha, anlatıyor burada. İştahlı iştahlı. Türkler bizi oradan vurdu, buradan vurdu. Totoşumuzu zor kurtardık. <laughs> Dua edin ki zor kurtardınız. Bir yakalasalardı var ya, bir eline geçseydiniz bizim balıkçıların. <laughs> Ondan sonra görürdüm ben Yunan ponçik askerinin son halini. Boşa demiyoruz. La pişt, zirtaki. La ponçik Yunan. Ete zıkı tut. Korkma korkma. Hiç acımayacak. <laughs> Saçmayı gören, saçmalardan kaçan Yunan askerleri demek ki bizim kahraman muzaffer Türk ordumuzu görse artık ne yapar bilemiyoruz. Baba, babacım, babacım diye koşup sarılır. Öyle olur, böyle olur, şöyle olur. Türkiye'yi 5 dakikada işgal ederiz diyen Yunan Genelkurmay Başkanı askerlerine baksın. 5 dakikada değil 5 saniyede Türk'ün çiftelisini görünce nasıl tozu dumana katıp kaçıp gidiyor. Ben boşa demiyorum. Yunan ordusuna bizim askerlerimizi çıkarmaya gerek yok. Bizim balıkçılarımız yeter, artar bile. Artar evelallah. Helal olsun balıkçılarımıza, komşurtmaya yardırmaya. Bilal Feyza ile dünyadan Türkiye haberleri, ilginç, önemli, değişik haberler anlatmaya ve aktarmaya devam inşallah. O zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin, Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.